Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi.
Leyla, acaba diyorum bugün bana melek cevabını verir mi?
Bilmiyorum vallahi. Onun işlerine akıl sır ermez.
Kıskanma kızım, kıskanma.
Ay saçmalama. Ne kıskanması? Ay çok sıkıcısın kuzen ya. Üf, gerçi o da öyle ama neyse.
Öyle sıkıcıya can kurban be.
Ay aman aman al senin olsun.
Ah, İnşallah bugün iş teklifimi kabul eder, inşallah.
Yahya ne bu heyecan?
E kızım benim de var herhalde aklımda plan. Merak etme sen.
İyi tamam hallet şu işi de göreyim seni.
Halledeceğim, halledeceğim. Sen hiç merak etme.
İyi hadi gel caddeye kadar birlikte yürüyelim.
İyi hadi gidelim ala kızı.
Leyla! Nasılsın kızım?
İyi işte ne olsun.
Az önce seni gördüm. Yanındaki Onur muydu? Kız barıştınız mı yoksa?
Yok canım kuzenim o benim bizde kalıyor da.
Ha öyle mi?
Hı hı. Hatta hayırlı bir iş için burada.
Ay değil mi? Bizim mahalleden bir kız.
Evet.
Ay, taksit taksit anlatma Leyla. Bir çırpıda söyleyiver işte.
Ay tamam tamam. Melek var ya, işte onunla.
Hangi melek? Şu küçük kız olan melek mi?
Hah işte o.
Aa, şaşırdım kaldım vallahi. Kuzenin ne iş yapıyor?
Vallahi işleri gayet iyi. Atölyeler, butikler.
Vay vay vay. Kuzeninin de boyu posu maşallah yerinde yani. Vav, çiçek gibi kısmet desene.
Çiçek vallahi tam çiçek.
Hadi hayırlısı, Allah tamamını erdirsin.
Hadi görüşürüz.
Fevziye'ye de selam söyle.
Sağ ol.
Yarım kilo da kayısı verir misin?
Bir kilo çilek de tartar mısın?
Anlatıyordun yarım kaldı. Ne diyor Leyla?
Ha, yolda gördüm, 2 dakika konuştum.
Ee?
Kolay gelsin Hasan abi.
O beraber giderken kuzeni varmış bunun. Yolda giderken gördüm onları.
Ee?
İşte Melek var ya.
Hangi melek?
Ya şu köşkte oturan terzi Melek.
Ha tanıdım tanıdım o melek.
Bunun kuzeni Melek'e talipmiş, evleneceklermiş.
Ne diyorsun sen?
Evet, vallahi bir görsen boy, poz, yakışıklı bir çocuk. Üstelik de maddi durumu da iyiymiş.
Kısmet işte görüyor musun?
Evleniyor mu?